Eyyo, gün 15 satranç oynuyorum, gelişiyorum. Oy. Abi, bugün hiç oynamadım. Sıfır hatasıyla şeyiyle oynuyoruz. Hak yemek var, gak yemek yok. Anladınız siz o olayı. Yanlış söyledim ama. Alman bir Nimessenlenmesiyle oynuyoruz. Bunu mu oynar sizce, bunu mu? Biliyorsunuz ki buna çok güzel bir açılışım var. İşte bu. Bunu alıyoruz. Lan atım boşta. Ne yapacağım? Ne yapacağım abi? Of. Şaka! İşte bu. Geri alıyoruz tabii ki. Geri alıyorum tabii ki. Kara kara düşün. Bildiğim kadarıyla en önemli bu. Sonra bunu yiyorsun, bunu yiyorsun falan. Ama muhtemelen genelde şununla yerler. Ben de bunu yerim, hem de atı yine tehdit etmiş olurum. Misalisi. Tahmin ettiğim gibi oldu. Evet. Bunda en iyi hamle geri çekilmek de olabilir onu. Bir bakmam lazım ya. Çünkü şu filin şu çıkışını kapadığımız için bunu yer mi acaba? Bunu yediği senaryo. Ah ulan ah. Hayaliyle yaşıyoruz. Evet, yememesi çok daha sağlıklı oldu şimdi, yalan yok.
Şimdi şunu yesem, piyon da yerse işte hiç hoşumuza gitmeyen bir senaryo olabilir. Olmadı şuraya gideriz. Yani bunlar belliydi abi, yalan yok şimdi. Yalan yok bize. No lie. No cap. No lie. I love you so much. Stresli abi oyun, yalan yok. Abi şu an rok atmak, bir kere şunu oynasak, sonra şunu oynasak nasıl olur mesela yani? Mesela yani. Aha, bunu alacağız. Sonra şöyle alır savunuruz. Sıkıntı yok. Şu an avantajlı konumda olduğumuzu düşünüyorum. Hmm. Hmm. Bunu beklemeyen ben. Şok. Ee, şöyle yapsak buraya mı kaçacak? Biraz tehlikeli sularda yüzdüğümüzü düşünmeye başladım. Bunu hmm, Onu yerse biz de bunu yiyeceğiz baba, yapacak bir şey yok. Abi hiç güzel kalmadık ya. Yani niye böyle oldu? Hayallerimiz vardı. Şunu yiyecek. Onu biliyoruz. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle yapsak. Bak. Şuraya koyarız. Yok. Şuraya koysak. Ya veziri sıkıştırabilmenin yolunu arıyorum ama o veziri de sıkışacak gibi değil açıkçası. Hmm, bir dakika, galiba böyle sıkıştırabileceğim. Şimdi bunu tehdit ettiğimi sanıyor. Sen onu kaçarsan da abi kafamı ya. Veziri buraya koyacaktım. Sıkışacaktı şimdi ya. Dur bakayım. Neyse. Şöyle yapalım. En azından filini alabiliyoruz galiba. Şuraya gelirse işte hiç iyi kalmadık yani. Şunu alsak bir de oradan sıkıştıracak bizi. Hiç gerek yok öyle şeylere. Ama bu sıkıştı herhalde bu sefer, değil mi?
İyi. Konum birden yine eşitlenmiş oldu. Şöyle bir şey yapsak, sonra şunu yapsak ne olur? Şunu oynarsam ha. Kardeşim sen oradan bir çık bakalım. Ben şuraya yerleştirip şu olayı kapamak istiyorum açıkçası.
Hı. Ananı sikeyim ya. Lan ben konuşmayı unuttum kaç dakikadır. Videoda olduğumuzu unuttum anasını satayım odaklanmaktan. Abi şaka gibi ya. Allah'ım ya. Videoda olduğumuzu unuttuk baba. Yalan yok. Ne yapalım şimdi? Şunu Oynayalım. Abi avantajlıyız şu an. Bu bir. Ee, oynat bakalım. Bu iki. Ne yapacaksın dostum şimdi? Abi sen uyuyorsun, uyuyor. Senin benden kaçışın yok, tamam mı? Bunu hiçbir zaman unutma. Al, al. Gel baba. Gel baba. Baba videoda olduğumuzu unuttuk ya. Ya sen gel bakayım. Nereye kadar gideceksin? Hmm, Şimdi. Şimdi iyi düşünmemiz lazım. Bunun buraya gidebilmesi lazım. Hmm, Gidebiliyorsun da dostum. Neyi zorluyorsun ben onu anlamadım. Ee, geç buraya. Ey adamım nasılsın? Abi şu an kafana göre şey verebilirsin. Oyun incelemesi yapalım. Abi videoda olduğumuzu unuttuk. 5-6 dakikadır konuşuyoruz ya. Allah.
Abi buraya kadar. Aha, bakın. En iyi hamle buymuş. Tamam. Neyini beğenmiyorsun abi bu hamlede? Aa, bunu alsam alamıyor ki abi, ben nasıl kaçırdım bu hamleyi ya. Bugün var ya kendim adıma utanç verici bir an. Böyle yapsa ne olacak? Böyle yapsak. Ha, evet abi, inanılmaz bir hamleymiş ya. Ki görülebilir yani. Dur bakayım. Evet, iyiymiş gerçekten yani. Beğendim, yalan yok. Karşılıklı hatalı hamleler. Bir dakika. Bu kadar mı öne geçiyormuşuz ya? Allah Allah. Bak ben böyle bir hamle yapmayı düşünüyordum. Neyse, orayı evet iyi oynamışız. Abi ben bunu nasıl kaçırıyorum ya? Çok basit hamleler abi. Yani gerçekten şaka gibi hamleler. Bak yine boşta. Görüyoruz onu, geri kaçırıyoruz.
Aa, böyle olsa böyle olacak. Böyle olsa böyle olacak. Böyle olacak. Böyle olacak. Sonra abi hatalar silsilesi. Artık burada avantajımız vardı zaten de. İnanılmaz kötü bir oyun ya. Burası sonrası önemli değil ama yani kazanacağım belliydi zaten de. Of, çok zor bir oyun oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Hiç memnun değilim. Ne videoda olduğumuzu hatırladık, ne oyunda olduğumuzu hatırladık. Çok kötü yani. Kendinize iyi bakın. Neyse abi, konuşacak gücüm yok.